Gül renginde dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde.
Televizyonumuzun teknik yönetmenlerinden ve Çay T V Haber nokta com editörlerinden Oğuz Bal ve güzellik uzmanı Nevin Filiz Seferoğlu Evliler Kervanı'na katıldı.
Aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle gördüğümde ömrümü verdiğimsin.
İki yıllık birlikteliklerini evlilikle taçlandıran Oğuz ve Nevin davetlilerin huzurunda dünya evine girdi.
Siz Hamdioğlu Oğuz Bal, Mehmet Ali kızı Nevin Seferoğlu ile hiçbir baskı altına kalmadan kendi isteğinizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çay T V Haber nokta com'da attığı manşetlerle gündeme imza atan Oğuz Bal bu kez hayatının imzasını attı. Fırça darbeleriyle kadınlara güzellik katan kuaför ve güzellik uzmanı Nevin Filiz Seferoğlu bu kez kendi hayatını güzelleştirdi ve Oğuz Bal'a evet dedi.
Mehmet Ali kızı Nevin Seferoğlu, Hamdioğlu Oğuz Bal ile hiçbir baskı altına kalmadan kendi isteğinizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz ve sizlerin huzurunda çiftimizin aile birliği kurulmuş oldu. Ben çiftimize ömür boyu sağlık ve mutluluklar diliyor. Oğuz Bey, müsaadenle cüzdanı gelin hanıma takdim ediyor. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Genç çift ilk dansını davetliler huzurunda alkışlar arasında yaptı.
Bize bir alkış gelsin çiftlerimize. Nerede alkışlarımız? Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin.
Artvin'in Yusufeli ilçesinde düzenlenen Türkiye Rafting Şampiyonası'nın birinci etabı sona erdi. Üç gün süren şampiyonanın son gününde heyecan dolu anlar yaşandı.
Yarışmada birinciliği Rize'den Çaykur Spor elde ederken ikinci Yusufeli Belediyesi Spor Kulübü, üçüncü ise Ardeşen Spor Kulübü oldu. Sporculara ödülleri Yusufeli Kaymakamı Ömer Dereci ve Belediye Başkanı Eyüp Aytekin tarafından verildi.
Önüne sunacak. Ardeşen Spor Kulübü.
Rafting Şampiyonası'nı Atletizm Federasyonu Başkan Vekili, Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik Daire Başkanı ve eski İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın kardeşi Atıf Ala da izledi. Bir dönem kendisinin de burada rafting yaptığını anlatan Ala, Yusufeli'ne övgüler yağdırdı.
E, Yusufeli ve Artvin coğrafyası, daha doğrusu Kelkit Vadisi'nden itibaren bu Coruh Vadisi bizim e, çocukluğumuzun geçtiği bir yer. Zaten bizim e, kendi köyümüzde buraya yaklaşık otuz kilometre. Çocukluğumuzdan beri sürekli buralarda haşır neşir olduk suyla, raftingle. E, malumunuzdur Yusufeli dünya coğrafyası içinde hakikaten e, önemli kanyonların, önemli akarsuların olduğu, önemli e, canlı türlerinin, bilhassa kelebek e, türlerinin çok yoğun olduğu bir memleketimiz. Ben de fırsat bilerek e, cumartesi pazarı biz de çocukluğumuzdan beri hem ortaokul hayatımızda hem lise hayatımızda hem üniversite hayatımızda spora ilgimiz vardı. Her ne kadar profesyonel yapmasak da amatörce bazı spor dallarıyla uğraştık. Ben de atletizmde şu anda e, yönetim kurulundayım. Başkan vekili olarak görev yapıyorum. Burada da rafting şampiyonası olduğunu duyduğumuz için biz dedik gidelim. Hem Yusufeli'li hemşerilerimize beraber olalım. Hem de bunu izlemek gerçekten keyifli bir şey. Ben tüm Türkiye halkına da burada e, gelip bunu izlemelerini tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem bir görsel şölen.
Bayburt Üniversitesi T O B Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na Fahri Doktora unvanı verdi. Fahri Doktora'nın nedenini Bayburt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Selçuk Coşkun anlattı.
T O B olarak ahilik geleneğinin günümüzdeki temsilcisi ve mirasçısı olarak kültürel mirasımıza sahip çıkmış, Türk özel sektörünün çatı kuruluşu olmalarının sorumluluğuyla kadim kültürel değerlerimizden her sene önemli bir eseri daha önce benzeri olmamış içerikte ve kalitede hazırlayıp yayınlatmışlar. Bunları hem yurt içinde hem de yurt dışında dağıtarak kültürümüzün tanınmasını ve yayılmasına hizmet etmişlerdir.
Hisarcıklıoğlu iki bin on dört yılında yayınladığı kitaplarla Dede Korkut'u yeniden gündeme taşımıştı. Fahri Doktora unvanını alan Rifat Hisarcıklıoğlu herkese teşekkür etti.
Artık Bayburtlu olduğumuzun en somut göstergesi Fahri Doktora beratını almakla oldu. Bana bunu kazandırdığınız için benim için, ailem için, çocuklarım için büyük bir onur. İnşallah Bayburt'a, Bayburtlu'ya, Atam Korkut'a layık bir evlat olarak devam ettirebilirsek ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim hepinize.
Borçkalı Recep Kalfa tam yüz yetmiş beş kilo. Fazla kilolarından kurtulmak için birçok yönteme başvuran, tedavi için çalmadık kapı bırakmayan Recep Kalfa şimdi çareyi neşterde arıyor. Mide küçültme operasyonu yaptırmaya karar veren ancak bunun için yeterli maddi imkanı olmayan Borçkalı otuz iki yaşındaki Recep Kalfa'nın imdadına AK Parti Artvin Milletvekili İsrafil Kışla ve Borçka Belediye Başkanı Aslan Atan yetişti.
E, milletvekilimiz İsrafil Kışla, belediye başkanımız Aslan Atam, encümen arkadaşlarımız komple yardım ettiler.
Evet.
Allah razı olsun. Yani her türlü kilo engelde, her türlü hastalık. Yani en azından yol yürüyemiyorum, rampa çıkamıyorum, nefes alamıyorum. Yani kısaca hayatım felç yani. Günde en az yedi litre su içiyorum. Su içmesem yaşayamam. Hele özellikle yemek arasında çok su içiyorum.
Tedavi ve yol paraları karşılanan Recep Kalfa yakında fazla kilolarından kurtulacak.
Ee, şimdi yaklaşık bir on beş gün tedavi sürecimiz var.
Fikret abi görüşürüz. Ben kaçıyorum abi.
Ondan sonra ameliyatımız var. Ameliyattan sonra yaklaşık yedi sekiz ay sonra eski sağlığına kavuşursun dediler.
Şimdi değerli hemşehrilerim, tabii bu kura işi önemli. Eğer çok iyi bir daire çıkarsa iyi de biraz böyle vasıf, vasfı düşük daire çıkarsa kabahati benden bilmeyin yani.
Rize Merkez, Çayeli ve Ardeşen'de yapımı tamamlanan yüz yirmi iki afet konutunun kuralları çekildi.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Avni Kutlu.
Törende dairelerini teslim alan hak sahipleri büyük mutluluk yaşadı. İl Afet Acil Durum Müdürü Şakir Kuk, konutlarla ilgili bilgi verdi ve bölgedeki afet riskine dikkat çekti.
Afet konutlarımızın altmış sekiz adedi merkez ilçemizde, Kaplıca Mahallesi'nde, on dört tanesi Çayeli'nde, kırk tanesi de Ardeşen ilçemizde inşaatını tamamlamış bulunuyoruz. İlimize meydana gelen tüm doğal afetlerin yüzde doksan sekizini sel ve heyelanlar oluşturmaktadır. Bu haliyle ilimiz ülkemizde maalesef ilk sırada yer almaktadır.
Dünyada depremden sonra en fazla can ve mal kaybı sel ve heyelanlarda meydana gelmektedir.
AK Parti Rize Milletvekili Hasan Karal da dere yataklarına yapılan yanlış yerleşimlere dikkat çekti.
Getirirseniz
B blok, zemin kat, üç nolu daire.
Afetler insanın tabi iradesi dışında hepsi gerçekleşiyor. Ancak bazen insan kendi eliyle bu afetlere de davetiye çıkarabiliyor. Yıllardan beri daha dedelerimizden kalan bir gelenek adeta gereği özellikle derelerin kenarında ev yapmayı ve su kaynaklarına çok yakın bölgelerde ev yapmayı hep maharet zannetmişiz. Ama o dere bir gün kafası kızıyor, geliyor, o bizim aldığımız, alacağımız her şeyi geri almasını biliyor.
Giresun'da Fiskobirlik Genel Müdürlüğü binasında çıkan yangın paniğe sebep oldu. Dumanları fark eden vatandaşlar itfaiye ekiplerine haber verdi. Yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Yangının klimadan çıktığı belirlendi.
Öğlen saatinde, yemek saatinde arkadaşlar da dışarı çıkmışlar yemeğe. E, o saatte buradan arkadaşlar görmüşler e, çay ocağının kapısından. Hemen itfaiyeye haber veriliyor. Onlar da itfaiye de kısa sürede gelmiş, yangına müdahale etmişler. Yangın sanıyorum klima var yönetim kurulu odasında. O klimadan çıktığı söyleniyor. Kısa
Kayseri'den yüklediği göçü Trabzon'a getiren yirmi üç yaşındaki Yusufcan Şahingöz yönetimindeki nakliyat firmasına ait kamyon Gümüşhane Kelkit yolunda kontrolden çıktı, dereye düştü. Kazada şoför Yusufcan Şahingöz ve on altı yaşındaki kardeşi Malik'le on üç yaşındaki kardeşi Mustafa kurtarma çalışmaları sırasında azgın sulara kapılarak can verdi. Kardeşlerden on üç yaşındaki Ahmet Şahingöz ise yaralı olarak kurtarıldı. Kazada yaşamını yitiren Mustafa ile Ahmet'in ikiz olduğu öğrenildi. Üç kardeşin cansız bedeni ekipler tarafından Gümüşhane Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Rize'nin Fındıklı ilçesinde yaşayan Mehmet Aydoğan'ın sıcak havalarda serinlemek için dere kenarında bir kaya üzerinde inşa ettiği serender ilgi odağı oldu.
iki bin altı yılında bypass oldum ben. Kalp ameliyatı, bypass. O yıllarda da yazlar çok sıcak geçiyordu. Biraz sıkıldım tabii sıcaktan dolayı. Buraya yeğenimle beraber karar verdik. Zaten küçük yaştan beri amacım burada bir böyle bir şey yapmaktı.
Bu ilginç serenderin ziyaretçisi de hiç eksik olmuyor.
Beraber büyüdük bu ağaçtan. altmış dokuz yaşındadır bu ağaç. Ben de altmış dokuz yaşındayım. Fidan. Daha büyüğü vardı. O, onu kestik, onu yaptık. Bu büyüdü. Ve böyle bir düşüncem oldu. Hem de hastalığımın nedeniyle de bu işe giriştik. Yabancılar geldikleri zaman, bak Alman misafirlerim oldu. Burası diyorlar doğa harikası.
Ulaşım nasıl oluyor?
Pantolonu dizlerine kadar sürüyorlar, öyle geçiyorlar. Ne yapalım başkası? <laughs> Yani bir adrenalin oluyor burada. Yukarıda asma köprü var. Orada da asma köprüden aşağıya gölet var. Gölete atlıyorlar şurada beş iki yüz metre ileride.
İçişleri Bakanı Sebahattin Öztürk'ün İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden halası seksen altı yaşındaki Lütfiye Yıldırım, Trabzon'un Dernekpazarı ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. İlçenin Günebakan Mahallesi'nde kılınan cenaze namazına İçişleri Bakanı Sebahattin Öztürk'ün yanı sıra Trabzon Valisi Abdülcelil Öz, Giresun Valisi Hasan Karahan, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Turgay Aras'la çevre ilçelerin kaymakamları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Lütfiye Yıldırım, şiddetli yağmur altında İl Müftüsü Keramettin Demir'in öğle namazına mütakip kıldırdığı cenaze namazı sonrası aile kabristanlığında toprağa verildi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, Çarşıbaşı ilçesi mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Başkan Gümrükçüoğlu, Trabzon genelinde iki yüz elli milyonluk asfalt ve beton yol yapmayı planladıklarını, ihtiyaca göre bunu üç yüz milyona çıkarabileceklerini söyledi.
Tüm şehirde beton yol yapımı hizmetinin devam ettirilmesi. Tüm şehirde beton yol yapımının bu seneki bütçesi yirmi trilyon T L'dir. Bunun kredisini, osunu busunu temin ettik.
Gümrükçüoğlu asfaltlama noktasında bir ayrım yapılmadığını da ifade etti.
Demek ki işimiz bizim Mayıs'ta başlamakla Haziran'da bitmiyor, Temmuz'da bitmiyor. Allah'ın izniyle Kasım ayına kadar iklim el verdiği ölçüde devam etmiş olacak.
Büyükşehir Belediye Başkanı Gümrükçüoğlu, su ve kanalizasyon hizmetleriyle ilgili de bilgiler verdi.
Onlar iyi bir planlamayla birlikte Batı bölgesi, Doğu bölgesi ve Merkez bölgesindeki su kanalizasyon hizmetlerini yürütecekler. Dediğim gibi Coşkun Yılmaz Bey'e de teşekkür ediyorum aynı şekilde.
Başkan Gümrükçüoğlu, ilçelerde betonlama çalışmalarına Mayıs ayı sonuna doğru başlanacağını kaydetti.
Kardeşim. Trabzon'un yol ağı, yol ağı Trabzon'un yirmi bin kilometre. yüz trilyon su, kanal, beton, asfalt yol yapımında, elli trilyonu bunun su kanal dışında asfalt ve beton yapımında gözünüze büyük bir rakam olarak gelmesin. yirmi bin kilometrelik alanda bütün ilçe ve beldeler ve mahalleleri hesaba kattığımızda demin dediğim gibi çok akılcı, mütevazi, birine üvey evlat, birine öz evlat intibaı uyandırmayacak şekilde haklı, adaletli, alan genişliğine göre, nüfusa göre, yol ağına göre bir hizmet verme sürdürülecektir. yirmi dokuz yirmi beş. Hepsine hizmet getirmekle
Trabzon Muhtarlar Federasyonu birinci olağan genel kurulu yapıldı.
Trabzon bizim bölgemiz her zaman için Anadolu'ya önderlik yapmıştır, abilik yapmıştır.
İlk konuşmayı Türkiye Muhtarlar Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Trabzon Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bekir Aktürk yaptı.
Bu muhtarlar sabahleyin muhtarlığını açtığı zaman hanımıyla kavga eden, çocuğuyla kavga eden muhtarın yanına geliyor. Ve öyle bir arkadaşlarımız var ki günde köyünden elli kilometre yol yapıyor.
Toplantıya Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Hüseyin Akdeniz de katıldı.
Karadeniz'in babası Trabzon'dur demiştim. Bazı arkadaşlarımız kızdı. Onlar kızmaya devam etsinler. Ben yine devam ediyorum. Ve devam da edeceğim. Karadeniz'in babası Trabzon'dur.
Yomra Belediye Başkanı İbrahim Savuroğlu muhtarlara yapılan hizmetten bahsetti.
Birinci halka sizlersiniz. İnşallah şu anda Yomra Belediyesi'nin dizaynını hazırladık. Muhtarlarımızın yerinde orada hemen girişte hazırlıyoruz. O internetinden kırtasiyesine kadar, muhtarlıklara hizmete kadar biz Yomra Belediyesi olarak vereceğiz.
Ortahisar Belediye Başkanı Avukat Ahmet Metin Genç ise muhtarların hakkı olan beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun çıkmasaydı bile biz muhtarlarımıza hak ettikleri kolaylığı sağlayacaktık dedi.
Sunan belediye başkanıdır. Ortahisar için konuşmamız gerekirse doğrudan Ahmet Metin Genç'tir. Onun için Muhtarlıklar Müdürlüğü sanki muhatabı doğrudan belediye başkanıdır. Ortahisar için konuşmamız gerekirse doğrudan Ahmet Metin Genç'tir. Onun için Muhtarlıklar Müdürlüğü sanki muhtarların ayrıca belediyede bir e, kurumsal muhatabı gibiymiş gibi bir algıyı kesinlikle kabul etmediğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti Trabzon birinci sıra Milletvekili adayı Süleyman Soylu da katılımcılara hitap etti.
Mahallesine zamanında gelip gelmemesinden mahalle içerisindeki bir nizaya, bir kavganın barışla sonlanmasına kadar.
Kendi derdi olmayacak ama her türlü dertle dertlenecek ve her türlü derdi çözmek için elindeki sınırlı yetkiyle.
Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Trabzonspor kendi evinde Beşiktaş'a iki sıfır mağlup oldu. Bu skor Beşiktaş'ı liderlik koltuğuna oturturken Trabzonspor ise Avrupa yolunda önemli üç puanı kaybetti. Maçın ardından açıklama yapan Trabzonspor Teknik Direktörü Ersun Yanal gergin bir maç olduğunu söyledi.
E, sert ve gergin dakikalar yaşadı. E, ve o dakikadan sonra bizim taraftarımız da oyunculara karşı tepkisiyle birlikte atmosfer biraz daha gerildi. E, o dakikaya kadar olan e, mücadelede rakibimiz bir hamle yaptı ve biz de ona karşılığında orta sahadan fedakarlık yapan rakibimize karşı biz de Cardozo'yla e, tepki koyduk. Çünkü onun da bugün maç öncesinde biraz sıkıntısı vardı. Belki kırk beş dakika oynamak daha iyi olacaktı ve o dakikada gelmişti ve o dakikada gol olduktan sonra biz de oyunda oldukça hakimiyeti kaybeden ve biraz da tribünleri dinleyen bir oyunla biraz e, gerildik ve oyuna hakimiyet konusunda zorlandık. Rakibimiz kazandı. Bundan bir hafta önceki e, içerideki karşılaşmada Galatasaray maçında belki daha olumsuz oyun oynamamıza rağmen kazandık. Ama bugün hem pozisyon konusunda hem de e, mücadelenin daha sakin ve bilinçli geçme konusunda çok başarılı olduğumuzu söyleyemem.
Yanal maç sırasında taraftarlarla arasında yaşanan polemiğe de değindi.
E, eşyanın tabiatına aykırı bir şey. Kendi seyircin ve kendi oyuncun. Bu senin oyuncun. Yani sonuçta bizim takımın oyuncusu. <laughs> Yani desteğe ihtiyacımız olduğu bir dakikada bunu ben hoş karşılayamam ve e, bu konuda da çok üzgünüm. Erkan bunu hak etmeyen bir oyuncu. Her hata yapan oyuncuyu yuhlarsak o zaman burada oyuncu bırakamayız. Bu çok önemli bir tepkiydi ve bence yanlış bir tepkiydi. Ve bunu e, Erkan'ı kazanmak ve e, Erkan gibi bir oyuncuyla uzun süre oynamak hepimizin yapacağı bir işti ve Trabzonspor seyircisi maalesef e, böyle bir tepkiyle üzücü bir tavır sergilemiş oldu.
Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic ise Trabzonspor karşısında en olgun oyunu ortaya koyduklarını söyledi.
Bu sezon birçok birçok iyi maç oynadık. Bu maç belki onlardan biri değildi ama bu sezon ortaya koyduğumuz en olgun oyundu. Sezonun bu dönemini düşünürseniz, karşımızdaki rakibi, karşımızdaki kulübün büyüklüğünü düşünürseniz gerçekten ortaya çok olgun bir oyun kurduk.
Madenin başkenti Zonguldak'ta son çıkan maden yasasıyla birlikte maliyetler arttı, stoklar azaldı. Havzadaki demir çelik ve termik santraller için kömür çıkartılamayınca kömür üreticileri Güney Afrika'dan kömür ithal etmeye başladı.
Özel maden işletmelerinin bazıları son çıkan kanunla birlikte maliyetlerin arttığını ve işverenin zora girdiğini dile getirerek üretimlerini sonlandırma kararı aldı.
on bir Eylül'de çıkan torba yasaya bağlı olan maden kanunu Türkiye genelindeki bütün yeraltı maden işletmelerini bir kısmı kapandı, diğer kısımlar da kapanma noktasına kaldı. Bu şartlarda yeraltı maden işletmesine devam edebilecek hiçbir firma yoktur.
Özel maden ocaklarında çalışan işçi sayısı ise son yasayla birlikte azaldı.
Son çıkan yasayla tek tek sayıyorum. otuz yedi buçuk saat çalışmakla yüz dört gün yıllık hafta tatili. Ortalama maden işçisinin yıllık izinleri ne dört gün ilave, ortalama yirmi olacak olursa yirmi iki, dört de buradan geldi, yaptı yirmi altı.
Çünkü tanınamaz haldeydi. Bu cinayet değil de ne? ne?
Oğlunu trafik kazasında kaybeden acı dolu bu annenin tek isteği adalet.
Ben çocuğumun hakkını aramak istiyorum. Böyle birisi serbest kalamaz, katil. Çünkü çocuğumun ölümüne sebep oldu.
on bir Mart'ta Zonguldak'ta meydana gelen kazada ters yönden gelen ve alkollü olduğu iddia edilen Nedim Çetin'in kullandığı otomobil yirmi beş yaşındaki Erhan Demircan'ın kullandığı motosiklete çarpmış, motosiklet sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetmişti.
Benim çocuğum ekmeğinin peşinde motorla servis yapıyordu. Evli, bir buçuk yaşında çocuğu var. Bu katil, içkili, ters yoldan girerek benim çocuğumun motorunu vurarak ölümüne kastetti.
Acılı anne, oğlunun ölümüne neden olan sürücünün tutuksuz yargılanmasına tepki gösterdi ve adaletin yerini bulmasını istedi.
Yetkililerden bizim çocuğumuzun bizim hakkımızı savunmasını istiyorum. Adalet istiyorum.